Krefeld Karadeniz Derneği'nin düzenlemiş olduğu gecede Karadenizliler Kemence ve horona doydu. Gece boyunca Karadenizli sanatçıların söylediği türkülerle coşan vatandaşlarımız pistten inmediler. Krefeld Karadenizliler Derneği Başkanı Temel Bahadır, üç aydır bu gece için hazırlandıklarını söyledi.
İkinci kez Karadenizleri Krefeld'de buluşturdunuz. Bu nasıl bir duygu?
Ee, kelimeler bu duyguya yetmiyor. Ee, şöyle çok güzel bir duygu. Ee, Karadeniz'de insanlara hizmet etmek gurur veriyor bize. Ee, bu kadar çalıştık. üç aydan beri bu geceye hazırlanıyoruz. Sağ olsunlar, e, bizi yalnız bırakmadılar. Geldiler, bize mutluluk verdiler.
Peki efendim. Krefeld Karadenizler Derneği ne zamandır var?
Krefeld Karadenizler Derneği ikinci ayın biri iki bin on ikiden itibaren kuruldu. Ee, genç bir kadromuz var. Ee, en büyüğümüz otuz sekiz yaşında, en küçüğümüz yirmi bir yaşında. Bizim amacımız burada Krefeld ve çevresindeki gençleri bir araya toplamak. Ee, yapıyoruz da, beceriyoruz da. Başladık, e, gördüğünüz gibi bu ikinci gecemiz. Artı derneğimizin horon kursları var. Ee, onlara gençler geliyor. sekiz on yaş arası, on beş yirmi yaş arası gençler geliyor. Sonra futbol turnuvalarımız yapıyoruz. Yani bizim amacımız tamamen bütün, yani bütün Karadeniz'i gençlere aktarabilmek.
Avrupa Trabzon Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Salih Altınışık ise Karadeniz memleketini hatırlatmak için bu kültürü yaşatan herkese teşekkür etti.
Ee, Karadenizler Derneğimizin bu gecesinde burada bulunmaktan e, hayli memnun olduk. Karadeniz'i bir nebze binlerce kilometre ötede yaşamak, bu havayı solumak, bir nebze Trabzon, bir nebze Karadeniz yaşamak için yapılan bu geceleri çok önemsiyoruz. Başta Temel Başkanımıza bu kapsamda çok teşekkür ediyoruz. Dil, dil, örf, adet ve ananeleri yaşamamızda böylesi geceler büyük önem arz ediyor. Onun için de böylesi gecelere tüm Karadenizleri, tüm müzik severleri, horon severleri de bekliyoruz.
Trabzonspor ürünlerini burada vatandaşlarımıza hizmette e, yapıyoruz, takdim ediyoruz. Her şey güzel, çok iyi. Gece mükemmel.
Rengarenk Karadeniz'i önümüze sermişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Peki satışlar nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, çok güzel. Herkes memnun, biz de memnunuz.
Süper bir duygu. Karadeniz sanki e, yaylada gibiydim. Yaylada, Almanya'da kendinizi yaylada hissettiniz yani. Yani <laughs> Karadenizler Derneği gecesinin sponsorusunuz. Sizi tanıyalım.
Adım Cengiz Yaş, A C M şirketinden genel müdürü.
Evet, sponsor olmanızdaki araba neden nedir? Amacınız ne sponsorluktan?
Karadeniz gecesine bir katkımız olsun.
Yani en büyük sebebimiz budur yani.
Ben Abdülkadir Onur, Belçika'dan Bosporus Kuyumculuk. Sponsor olmamdaki neden Karadeniz kültürünün daha çok yaygın olarak Avrupa'da gösterilmesi, ailelerin pekişmesi, gençlerimizin, çocuklarımızın kendi kültürümüzü öğrenmesi için.
Sanki buranın değil, anladım o kalbim böyle yaralı değil. Yavrumun odasına da dersin kalmamış gibi. Aşkımdan.